Bireysel emeklilikte önemli bir değişiklik için artık gün sayılıyor. Kısa bir süre sonra çalışan herkes bireysel emekliliğe zorunlu olarak katılacak. Katkı payları ise maaşlardan otomatik kesilecek. Yani maaşlar 100 lira azalacak.
Çalışan herkes bireysel emeklilik sistemine katılacak. Aylık 100 lira ödeme maaşlardan otomatik kesilecek. İsteyen de istemeyen de bireysel emeklilikte yer alacak. Bireysel emeklilikte yeni sistem için artık son aşamaya gelindi. İlk etapta 50'den fazla çalışanı olan iş yerlerinde uygulanacak yeni sistem. İşe yeni girenler maaş günü hesaplarına baktıklarında 100 lira eksik rakamla karşılaşacaklar. Çünkü herkesin maaşından ayda 100 lira kesinti yapılacak. Tüm çalışanların gözü kulağı yeni düzenlemede. En çok merak edilense kesinti miktarı ve katılımın zorunlu olup olmayacağı. Hazine öncelikle dünyanın pek çok ülkesinde uygulanan otomatik katılım yöntemini tercih edecek gibi gözüküyor. Bu sistemde işe yeni girenler doğrudan bireysel emeklilik sistemine dahil olacaklar. Daha önceden çalışanlar ise yaşlarına göre karar verecek. Sisteme katılım zorunlu olacak ama çıkmak isteyenler belirli bir süre sonra bireysel emeklilikten çıkabilecek. İşveren de merakla bekliyor yeni düzenlemeyi. Çalışmanın şu andaki durumuna göre işveren katkı payı desteği sağlamayacak. Mevcut sistemde devlet belirli kurallar çerçevesinde katkı payının %25'i oranında destek veriyor. Devlet desteği devam edecek ancak katkının miktarı henüz belli değil. Bireysel emeklilikte otomatik katılım sistemi için artık gün sayılıyor. Düzenleme tarafların görüşü alındıktan sonra meclise sevk edilecek.